Hepinize yeni bir New State Mobile videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte buz diyarı M yedi yüz altmış ikiyi çıkartacağız. Bizim gönlümüzde buz diyarı olarak geçiyor ama gerçekte kristal M yedi yüz altmış iki ateş deseni olarak adlandırılsa da yani bizim gönlümüzde artık bu direkt hani buz diyarı oluyor. Böyle buzul olduğu için hani direkt bir buz diyarı, kristal falan filan diyorsun. Hatta ismi sizlere şu şekilde göstereyim, solda şu anda görüyorsunuz. Bunun aslında ismi kristal ateş ama bizim için buz diyarı M yedi yüz altmış iki desenidir bu. Şöyle ee, ölüm şeyini göstereyim sizlere. Bence bu, e, bunların ismi ne deniliyordu? Ganimet kutumuz ise bu şekilde. Bence ganimet kutusu baya baya güzel. Hani adam öldürdüğümüzde, loot'a gittiğimizde böyle bir şey var. Daha sonra adamı vurduğumuzda bu şekilde bir ölüm mesajımız var ve daha sonra adama böyle vurduk, öldü ya. Bu abi direkt böyle pat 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 diye hani çok güzel bir ölüm mesajı var. Benim acayip hoşuma gitti. Hatta size şuradan şöyle göstereyim. Şimdi mesela ilk çıkarttığımızda böyle bir M yedi yüz altmış iki desenimiz olacak. dört level yükselttiğimizde bu şekle gelecek. Ve fulllediğimizde ise şöyle bir görünüme sahip olacak. Baya baya güzel. Bak ciddi söylüyorum. Baya güzel yapmışlar yani. Benim hoşuma gitti. Peki senin hoşuna gitti mi? Bence senin de hoşuna gitmiştir diye düşünüyorum ve o zaman hızlı bir şekilde hadi sandığımızı açmaya başlayalım abi. Bu emoji de güzelmiş abi. Böyle geliyor, vuruyor, vuruyor, vuruyor. Bakalım şunu çıkartırsam, e, erkenden ona da bir bastım gibi. O zaman ilk onlumu yapıştırıyorum abi. Açtım birini, açtım ikiyi. Gelsin dedim. Ve bakalım ne çıkartacağız. Mor bir şey verdi, şapka verdi. E işte burun verdi abi. Bir tık baş aldık sanki. Şöyle, sanki bir tık bir baş geldi chat. Bir baş çıkarttık gibi oldu. Şöyle benim jetonlarım vardı. Onlardan da basayım. Bastım abi. Eldiven verdi. Bir jetonum daha var. Onu da bastım o zaman. Verdin. Yine bir şey vermedi. O zaman abi bir onlu daha bastık mı? Aha geldi. Gönlümün efendisi geldi abi. Bak direkt renginden anladım. Gönlümüzün efendisi geldi abi. Bak. Bak geldi gönlümüzün efendisi. Kar kızı botları. Güzel. Gönlümüzün efendisi bu arada geldi. Kırmızı kar kızı kaskı geldi. Güzel. Gene o şapkayı verdi. Ve geliyor mu? Ve yeni kristal ateş M yedi yüz altmış iki desenim. Ama bizim gönlümüzde buz diyarı M yedi yüz altmış iki. Bence çok çok güzel oldu bunu çıkartmamız. Benim bayağı hoşuma gitti. Böyle hemen hızlı bir şekilde Adventure'e gelip abi silahımızı bulalım. Şöyle M yediye gelip lobide göster deyip hemen silahımızı bulduk ve M yedi desenimiz böyle bir görünüme sahip oldu. Bence bayağı bayağı güzel. Hani benim hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim, ciddi söylüyorum, çok güzel oldu. Şimdi burada iki tane sandık var. Biri bu, biri de şu. Şu benim daha çok hoşuma gitti abi. Dansa baksanıza bak.
<laughs> Yani bak harbi çok güzel emojisi var. Bunu çıkarttık gibi ya. Harbi çok hoşuma gitti. O zaman abi bastım bir onlu. İçinden bir renk geliyor, kırmızı renk böyle. Böyle bir kırmızı renk var, bakalım neyi çıkarttık. İnşallah emoji çıkartmışsındır. Bu arada emoji çıktıysa çok tatlı olur. Harbi diyorum bak, çok tatlı olur. Başlık mı? Hayır. Pardon aç. Kırmızı geldi. Sevimli muz çocuk kapüşonlusu. Setin kafasını çıkarttım. Kırmızı bir tane daha. Ok ok ek sırt çantası mı? Ok ok ek sırt çantası. Tamam abi. <laughs> Ok ok ek, tamam. Bir dakika ben bunu bir acil takmam lazım. Dur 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 dur. Lobiye gidemiyorum. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Nerede abi bu? Şu kaskı takalım. Abi şu seti bir tak bakayım bir. Kafamdakini çıkartmam mı lazım? <laughs> Abi takarsam böyle, çıkartırsam böyle ya. Baksana. Çok değişik bir emoji. İyi iyi, güzel güzel, muzlu kafamız da oldu. Şimdi kaldı dört bin sekiz yüz N C'miz. Bence bir üç bin daha bastık gibi gelsin. Kırmızı renki gördüm oradan yine bir. Sağ açtım, sola açtım. İnşallah emojiyi verir. Bu arada emojiyi çok istiyorum ya. Hadi. Verdin o emojiyi. Özür Rus kaskı üçü verdi. Kanka attın o emojiyi. O emojiyi bana verdin. Hadi. Verdin o emojiyi. Ya az önce verdin ama ya. Hani olmadı mı? E mi? Vermedin de. Abi şeyi çok istedim ya. O emojisi bayağı güzeldi abi. Emojiyi çıkartabileydim. Cidden çok tatlı olacaktı ama olmaz. Hayır. Bunu yapamam. Hayır, sana bunu yapamam dedi ve vermedi. Kas detayı de bence güzel. Yani bayağı güzel bir şeyler çıkarttık. Şimdi kaldı bin sekiz yüz N C'miz. Ben bu N C'yi burada emojiye denemek istiyorum. Yani cidden şu emojiyi çıkarttırmak istiyorum abi. Bastım biri. Kırmızı mı? Orada bir kırmızı yandı. Pembe. Orada bir kırmızı yanar gibi oldu. Tam anlamadım ama bak. Bir daha basacağım abi. Bak böyleyken bir renk değişti. Kırmızı oluyor. Açacağım ama. Abi ben oynamıyorum. Mızıkçılık var burada ya. Ben de diyorum kırmızı verecek sandım. Bak az önce de aynısı oldu. Bak bir daha basayım. Bak şöyle beklediğimde kırmızı gözüküyor. Diyor ki ben sana kırmızı vereceğim diyor. Sonra maviye dönüyor derken mavi geldi abi. Neyse sağlık olsun. Şapka verdi. Kaldı dokuz yüz N C'miz. Lütfen bana şunu ver ya. Hadi. Lütfen şunu ver. Bak çok güzel. Hadi. Kırma beni. Verdin onu. Açtım. Gene mavi verdi. Gene mavi verdi ya.
Neyse sıkıntı yok. Ama şimdi kanka iki kere bunu verdin sen bana. Burada bir haksızlık var ya. Bir daha bastı o zaman. Yine mavi denk geldi. Hay şansımı seveyim. Sanırım emojiyi çıkartamayacağız abi. New state abi. Bana şunu verir misin bak. Hadi bak. Hadi çok güzel emoji. Bunu bana verebilirsin. Ve verdin. Bak. Gene mavi verdi. İki mor gelir böyle bir kandırır falan. Yok, spor ayakkabı verdi abi. Ben ağlayacağım ya. Ben ağlamaya gidiyorum abi. Ben gidiyorum. Videoyu bitirip ağlayacağım. Bu arada şöyle bir etkinlik gelmiş. Ben bu etkinliği bayağı beğendim. Burada bir tane şöyle bir şey veriyor. Bir de emoji veriyor abi. Hani teşekkürler klasik bizim öpücük emojisi var ya. Onun bir değişiğini veriyor burada. Başka var mı böyle çerçeve vesaire veriyor. İstediğinizi kendiniz tercih edebiliyorsunuz. Ben şuradan beş tane rastgele kutu açtım. beş yüz veriyormuş, onu alayım. on iki taneden de altı yüz alayım. Ondan sonra yirmi dörtten de bunu alayım abi. Daha var mı daha? Birazcık daha versene abi. Ben çok güzel gidiyordu ya. Azıcık daha ver. Ve bin sekiz yüz jetonum oldu mesela. Örnek veriyorum bin sekiz yüz jetona hani gidip altı tane şundan alabiliyorum. Ya da başka böyle, e, tavuk pazarı bonus kartımız var. İşte şu var. doksan günlük ön ayar var. Buz kartlarımız var. Çerçeve var. Hani eğer ki oyunda çerçeveniz yoksa çerçeve almak isterseniz alabilirsiniz. Emoji var burada. Bunu da alabilirsiniz. Teşekkürleri ya da bunu da alabilirsiniz. Ben teşekkürler emojisini o zaman aldım abi. Şöyle alayım. Yeni bir emoji. Şöyle envanterime geleyim, hızlı bir şekilde emojimi de kullanayım. Bu arada şu yeni gelen ayakkabılarımı da takacağım. Şu da var ama şunu tak bak, hani böyle bir daha bir güzel duruyor diyebilirim. Çanta deseni olarak şunu çıkartmıştık iki levele, bence bu da güzel. Daha sonra başka yok ama iki levelinki bu arada bak ciddi söylüyorum güzel. Yani bayağı hoş bir şey çıkarttık abi. Kasta başka bir şey yok. Şunu takalım buraya. Ama şu daha iyi. Kırmızı destansı ya. Kırmızı daha güzel durur. Emojilerimize geldiğimizde ise şunu çıkarttık abi. Şunu da şöyle şu kısma koyalım. Şu var. Bunlar zaten klasik. Bu var. Bu var. Bu var. El sallıyor. Ondan sonra bu var. Sonra bu var. Ee, sonra şu var. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Bir de şunu çıkartmıştım ben. Hippie hippie dansı. Bir önceki sandık açılımında çıkartmıştım. Bu da bayağı güzeldi ama keşke az önceki de çıkartabilseydik ya. Çok güzel olurdu onu da çıkartabilsek. Harbi bak, onu çıkartmak için uğraştım ama olmadı. Hatta bir önceki sandık açılımında şu arabaya tek atmıştım hatırlarsınız ki. Bu da baya baya güzel olmuştu abi ya. Harbi çok tatlı olmuştu yani. İyi ki de çıkartmışsın diyorum yani. Böyle kapılarını açıp kapatabiliyoruz. Kapı bozulur mu? Bu arada şöyle bir şey var. Bu ikisi farklı abi. Ne farkı var diyeceksiniz abi. Şu kafamdaki kaskı bir çıkartabilir miyim? Şöyle envantere geleyim abi. Şu şekilde göstereyim. Birinde şu gözlük var, birinde bu gözlük var. Hani ikisi de farklı bir şey ama aslında ayrı bir şey. Yani bu da benim şansım herhalde. İki tane kırmızı destansı çıkarttık ama ikisi de baş yani. Ama güzel.
Karışık orası. Hoşuma gitti ama kanka benim şimdi gönlüm oradaki emojide kaldı ya. Bu emojiyi çıkarsaydık çok tatlı olurdu. Neyse bu videoluk da benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki New State Mobile videomda görüşmek üzere ve geçiyorum. Bay bay. Bu arada hala abone olmadıysan abone olarak destek olabilirsin. Görüşürüz. Bay bay.